Bekliyorduk seni, gelmedin hala. Necdet orada değil mi acaba? Ha, anladım.
Necla selam söyle.
Ahmet abim orada mı? Eyvallah abi. Ben kimle görüştüm acaba? Kamber abi. Abicim eee, şimdi bu eee, şey diyecektim ben sana ya.
yüz Mart.
Bu Yosma Bar'dan arıyorum ben de. Eee, şey verdiler bana. Bu numarayı verdiler. Ondan sonra Necdet abiyle görüşmemi söylediler de bir pazarlık durumumuz falan vardı da o açıdan.
yüz dolar.
Ee, yüz dolara falan anlaşmıştık da biz. Onu onu anlatacaktım ee, şey Ali abiye.
Cinnah'ta bekliyorduk, gelmediniz.
Ha, Cinnah'ta bekliyorduk abi, gelmediler. Yani bize bu numarayı verdiler, oradan ulaşırsınız falan diye de. Ha, anladım abi. Abi bir saniye o zaman ben sana Seher abi vereyim, o anlatsın abi.
Abi. Alo. Biz şimdi ayarladık şeyleri. Giyindiler, kuşandılar, makyajlarını yaptılar. Bekliyoruz. Bu telefon verildi. Hala bir cevap yok. Ha? Abi nasıl vermiş işte bu numarayı verdi bize. Arkadaşlar hazırlandı, bekliyor. Ya kapora da... Ha yok abi, yanlışlık yok. otuz dolar kapora alındı. Evet abi. Bak kapıda bekle. Aşağı indiler. Yarım saat beklediler. Kızlar dedim çıkın yukarı. Üşüteceklerdi. Ne diyorsun abi? Ama abi bak bize bak önceden söylenirdi, biz ona göre kızları müşteri ayarlardık. Şimdi bunlar böyle kaldılar. Paradan olduk yani.
Hayır abicim, yani böyle sen söz ver, telefonu da ver, ondan sonra gelme. Olur mu abi ya?
Bak abi bu numara verildi tamam mı bize? Biz aradık. Siz çıktınız, sizin de bir yol... Ha. Söyle abi.
Tabii canım diyor, tabii güzelim diyor.
Abi söyledi ya. Necla Necla'ya sö- söyledi ya. Necmi abi vermiş. Tamam mı? Biz evet sürekli yani şey yaptığımız, gelen kızlarımızı yolladığımız adam bu numarayı verdi. Numaram değişti dedi, bize ayak mı çekti yani? Abi biz ne yapacağız şimdi? Abi biz de Ankara Cinnah'tayız işte. Söyledim ya, kızları yolladım aşağı, hasta oluyorlar bak. Şimdi zırlıyor burada. Ben... Yani o zaman senin arkadaşın bu, senin telefonunu verdiğine göre. Hayır şöyle ol- olmuş olamaz mı abicim, bak arkadaşın. Ha.
Biraz sesini kıs la.
Abi sen bak onu ara şimdi, tamam mı? Onu ara, biz sen on dakika sonra biz seni gene arayalım. Uyanık mıdır?
Kardeş, kardeş bir şey söyleyeceğim yani biz şimdi ortamları ayarladık, tamam mı? Yani kızları da ayarladık. Yani bilmiyorum sa- sana böyle bir şey yapılsa, yani sana yapılsa yani yedirebilir misin kendine?
Kesin bu numara dedi. Siz alo ben du- duyuyorum sizi. Ankara'da değil misiniz siz?
Ya pazarlığı biz bu telefonla yaptık ya.
Bir dakika. Ha. Antalya mı? Antalya nereden çıktı ya? Şimdi Muratcığım bak. Bu numara verildi. Tamam mı? Yani sen bu değilsin değil mi? Bu karılar da istemiyor mu şimdi? Tamam o.